Evet, hiç şey değil.
Şimdi Emine abla, bunlar Fatmagül'de mi oynamış?
Evet.
Allah Allah. Meşhur ya, bu köyün bütün hayvanları meşhur.
Meşhur.
<laughs> Meşhur. Kuzular bir meşhur değilmiş, onu da ben meşhur ediyorum.
<laughs> Onlar da senet.
Dur bakayım, onlar Fatmagül'de oynamış ha. Hepsi mi oynadı bunların?
Evet. Çok tutalım.
Hangi sahnede oynadı bunlar?
Geziyordu ya göletin yanında, evde, bahçede, orada.
Evet, ha bunlar o Fatmagül'ün ördekleri bunlarmış.
Arkalarından gezer. Kaz.
Kazları <laughs> pardon. Kazları. Kazlarla ördeklerin arasında ne fark var görünüşünde?
Var, onun ördekler daha ufak.
Ha, ördek ufak oluyor.
Evet.
Ha.
5 tane gevrek aldım.
Alacaksın.
Şimdi Birgi Köyü'nde kahvaltıdayız. Emine ablanın
Organik.
zeytinlerini, <laughs> zeytin, ekmek hepsi Emine abla. Emine abla sen mi yaptın bunların hepsini? Peyniri de mi sen yaptın?
Evet.
Ha.
Köy ekmeğimizi göster.
Vallahi yakın olsa da her sabah gelsen buraya Emine abla.
Buyur gel.
Yakın olsa da. Bunu da sen yaptın. Şimdi bu simitler de, bu simit ne simidi şu?
Bu İzmir simiti.
Hmm.
Öteki de tatlı maya simiti.
Hmm.
Hem de onlardan istedi de ondan aldım.
Bunlar yok ama İzmir simit burada değişik yapıyorlar demek.
Değişik yapıyor. O Karaburun'dan. O ne? Karapınar'dan. Ha, Balıklıova'dan geliyor.
Hmm. Tamam. Şimdi Fatmagül'ün ördekleri, ördek miydi kaz mıydı yine unuttum ya.
Kaz. <laughs>
Kazlar, <laughs> kazlar öyle niye duruyorlar onlar öyle orada?
Orada onlar duruyor. <laughs> Şimdi gelecek bu tarafa, öyle durur onlar.
Onlar bir de tek ayak üstünde dur bak.
Gel gel gel.
Ha.
Gel.
Onlar duruyor öyle orada.
Kesin.
Hiç hareket yok.
Geldi onlar da şimdi korktu. Nerede paşa?
Korktu herhalde onlar.
Özel ne zaman gelmiş bilemem ya.
Paşa mı geldi ki?
Sabaha karşı dedi, o zaman ben dedi uyanıktım dedi.
Duymadım ben de sabahını.
Ben de duymadım hiç vallahi.
Mıstıkların ışık yanıyordum ben. İki sefer çıktım dışarı.
Ben kahvaltını yaptım, sonra tekrar.
Geliyorum.